Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün biz Hasan Ali'nin robotunu çıkaracağız. Bakın burada rengarenk toplarımız var. Hasan Ali şöyle gelir misin? Ortalı yat anneciğim. Şimdi ablası rengarenk toplarla hadi başla bakalım.
Ben dolma yapacağım.
Tamam. Şimdi hiç kıpırdamıyorsun.
Hayır kapatacağım.
Bakalım rengarenk toplarımız Hasan Ali'nin robotunu çıkarmaya yetecek mi?
Tamam yapalım. Sonra bu dolma yapacağız. Sonra bu.
Hasan Ali hiç kıpırdamıyorsun anneciğim robotunun olması için.
Yesi sadece.
En son bitince kaldıracağız, tamam mı? Ablası şimdi.
Resmimizi de çekeceğiz.
Evet anneciğim. Bakalım Hasan Ali'nin robotu nasıl çıkacak?
Eğleniyor.
Eğleniyor musun?
Şöyle biraz ellerinden uzak yapıyorum. Kaldırırken şöyle değmesin diye.
Tamam anneciğim. Evet arkadaşlar, şimdi baş kısmından başladık. Kollarını tamamlıyoruz.
Ay.
Hadi anneciğim biraz hızlı seri olalım.
<laughs> Topu al.
Tamam anneciğim, bitiyor.
Şuraya bak koy elini. Oraya elleme.
Zeynep'ciğim bu kol kısmımız tamam bence. Diğer kol kısmımıza geçelim.
Yok anne, şöyle aşağıdan yukarıya doğru.
Tamam. Hasan Ali halinden çok mutlu arkadaşlar. Çünkü robotunun çıkacağı için çok merak ediyor nasıl bir robot olacak.
Ama abama yaptım.
Evet anneciğim, sen hiç kıpırdama.
Oo, vay.
Arkadaşlar yanımızda Hasan Ali ile Zeynep'in Göktuğ diye bir tane kuzeni var.
Vay diyorlar.
Onun yaşı küçük olduğu için sürekli oynamak istiyor, alkış yapıyor.
Yapıyor.
Birazdan belki onun robotunu da yaparız izin verirse.
Evet. Ama anne hareket eder bebek ya.
Evet anneciğim.
Ben yapmam.
Zeynep'ciğim biraz daha hızlı yap.
Zaten bu kadar hızlan.
Hasan Ali hani sıkılmadan kalkmak isteyebilir şimdi.
Yok. Boyu küçük ya. O zaman büyük yapalım biraz. Yok. Büyük olmaz, ona top daha iyi.
Top yetecek mi anneciğim?
Yetecek gibi. Şimdi ben şuna bir tarafa geçeyim şuradan. Anne.
Evet anneciğim, hadi de. Arkadaşlar bu kadar topumuz kaldı. Bakalım Hasan Ali'nin robotunu çıkarmaya yetecek mi? Şimdi diğer kısma geçtik.
Olur anneciğim, elinden kayıyor olabilir toplar. Hasan Ali sen sakın hiç kıpırdama, tamam mı?
Belki. Topumuz azaldı ki inşallah bitmez.
Yetmeyecek mi yoksa?
Bu topa yetmez. Anne koltuğun altına birkaç topu kaçtı, onları da ben koyayım.
Hadi anneciğim onları da koy. Büyük topları da koyarız olmazsa. Arkadaşlar topumuz çok az kaldı.
Yenmeyeceksin.
Hasan Ali robotun çok güzel oluyor.
Ama yetmeyebilir, o yüzden şunları da uzak. Götürüyor yeter, bana yetmez. Anne biraz altına kaçtı o koltuktan alırım.
Hazır mısın Hasan Ali? Bitmek üzere.
Evet. Anne koltuğun altından alayım.
Babam iyi tarıyor.
Efendim anneciğim?
Babam iyi tarıyor.
Tamam, babamız yok şimdi. Abla yardımcı oluyor. Senin robotunu abla çıkarıyor.
Tardı beni.
Tamam, biraz dur bitsin.
Duruyor şöyle böyle. Şimdi iki tane, üç tane.
Büyük topumuzu da koyabiliriz eğer yetmediyse.
Yok anne, büyük top saçma sapan durur.
Arkadaşlar toplarımız bu kadar kaldı.
Biraz daha.
Göktuğ, senin robotunu da çıkaralım mı ablacığım? Hı? Senin robotunu da çıkaralım, olur mu?
İşte gele. Bitti, dur ben kaldıracağım.
Evet, bir tane anneciğim, arkadaşlarınıza gösterelim, bir müsaade edin. Evet, Hasan Ali şimdi Göktuğ bebek de koyuyor toplarımızı.
Aa, o da koyuyor. Budadım. Budadım.
Hadi ablası kaldır bakalım yavaşça.
Göktuğ abi gel tut elimi.
Tut ablanın elini anneciğim.
Şimdi biraz kafanı azıcık.
Kaldır
Ben de yardımcı olayım bir saniye.
Ayaklarını bas şuraya. Bas ayağını oraya.
Evet arkadaşlar, Hasan Ali'nin robotu.
Sonra geç.
Bir müsaade edin anneciğim, arkadaşlarınıza göstereyim.
Göktuğ bozma.
Bu şekilde Hasan Ali'nin robotunu yaptık arkadaşlar. Çok güzel bir robotu oldu Hasan Ali'nin.
Bozma. Kapat. Hadi bozacak bozacak.
Videomuzu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bize abone olun. İki tane topum var. Birisi Beşiktaş, birisi Galatasaray. İçinden hem çikolata hem oyuncak çıkacak. Şimdi birini mavi arabaya koyalım. Birini pembe arabaya koyalım. Zeynep ve Hasan Ali'yi çağıralım. Zeynep, Hasan Ali, Zeynep, Hasan Ali. Bakın size ne aldım. Mavi araba Hasan Ali'nin, pembe araba Zeynep'in. Babanızı çalkalayın bakayım onu bir.
Çok ses çıkıyor. Çok ses çıkıyor.
Acaba ne var içinde?
Bilmiyoruz. Çok bilmiyoruz.
Açalım mı birlikte? Hadi arabalarınıza koyun, ben getireyim size.
Açalım.
Evet. Hadi gidin içeri bakalım.
Şimdi arabalara koydum arkadaşlar. İçeriye götüreceğim. Bakalım içinden ne çıkacak. Hadi gidelim arabalar. Gelin içeri gidiyoruz şimdi. Evet, gidiyoruz şimdi Zeynep'le Hasan Ali'ye. Zeynep, Hasan Ali.
Ne?
Alın bakalım.
Oo.
Arabalarınızla birlikte alın.
Ben
Arabaları kenara koyalım.
evet.
Önce bir saniye Hasan Ali, bekler misin? Zeynep, toplarınızı bir daha çalkalayın bir.
Böyle ses çıkıyor. Böyle ses.
Ay, o zaman önce Hasan Ali açsın anneciğim. Arkadaşların görsün.
Top şeklinde.
Biraz bekle Zeynep. Önce Hasan Ali açıyor. Aa, yuvarlak bir top çikolata. İçinden ne çıkacak? Aç bakalım anneciğim.
Açtım.
Isır bir. Nasıl oyuncak çıkacak?
Sen.
Isır anneciğim. Dur Zeynep de soysun o zaman. Ne çıktı içinden? Bakayım.
Bu.
Arkadaşlarına göster içini.
Bak.
Aa, rengarenk bonibonlar varmış içinde. Hadi Zeynep sen aç bakalım.
Ben şuraya koyayım.
Evet. Sen göster anneciğim. Şimdi göster. Aa, bunda da rengarenk bonibonlar. O gelen sesler bonibondanmış.
Evet.
Sevdiniz mi şu çikolataları?
Hı.
Afiyet olsun.
Evet.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın.
Bye bye.